Gitme konusunda emin misin?
Elbette. Başka çaremiz mi var?
Her şeyi bırakacak mıyız yani?
Sahip olduğumuz hiçbir şey bize ait değil artık. Önce bununla bir yüzleşmek lazım. Biz o güçlü, hatırı sayılır Türel ailesi değiliz artık.
<sighs> Savaş amacına ulaştı yani. İntikamını aldı.
Bilmiyorum ki. Savaşın intikamı mı, benim günahlarımın bedeli mi, oğlumun salaklığı mı? Ama artık geçmişi konuşmaktan, nedenini niçinini tartışmaktan bıktım.
Sen de çareyi kaçıp gitmekte buldun yani.
Evet, öyle yaptım. Sen istersen kalabilirsin.
Saçmalama. Senin olmadığın yerde benim ne işim var? Ben sadece fevri davranmayalım istiyorum.
İlhan her şeyi itiraf ettiğinden beri enine boyuna düşündüm. En doğrusu bu.
Peki kaçtığımızda güvende olacak mıyız?
Bilmiyorum. Ama hiç değilse güvende olacağız.
Hayatım kaçak bir aile olarak yaşayarak nasıl güvende olacağız?
Bir hal çaresi bulacağım. Gerekirse hepimize yeni kimlikler çıkaracağım. Önce şuradan bir canımızı kurtaralım. Şu kıskaçtan bir çıkalım. Her şeye bir hal çaresi bulacağım.
Ben sana güveniyorum.
Onun için mi her şeyi gizledin benden?
Hayatım bunları konuştuk. Lütfen başa dönmeyelim artık.
Neyse ne. Ama şunu bil, bana bir daha yalan söylersen seni bağışlamam.
Söz veriyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Necati Türel değil mi isminiz?
Evet, adım Necati Türel. Bu kadar tanındığımı bilmiyordum. Aziz Türel'in büyük oğluyum ve Türk aile modeline göre evin büyük abisi olmam dolayısıyla aile reis vekili ve aynı zamanda basın sözcüsü olarak karşınızdayım. Buyursunlar.
Mahur Hanım. Efendim ne oldu anlatır mısınız bize? Teröristler sizden ne istiyor?
Adı üstünde terörist. Terörist kimden ne ister ki? Ha?
Amaçları neydi peki?
Evet, amaçları neydi peki efendim?
Sergi salonu neden hedef alındı?
Teröristlerin mi?
Evet.
Terör yaratmak. Terör ve anarşi. Ha, anarşi dedim diye hemen bir kavram kargaşası olmasın. Ünlü bir düşünürden bir alıntıyla açıklamak isterim. Haydi gelin yıkıcı ve imha edici o sonsuz ruha güvenelim. Çünkü o bilinmez ve sonsuz olan ruh tüm hayatın kaynağıdır.
Yıkma içgüdüsü aynı zamanda yaratıcı bir içgüdüdür.
Mahur Hanım'dan bir açıklama alabilecek
Mahur Hanım iyi mi peki? Gelip bize bir açıklama yapacak mı rica etsek eğer?
Oo, ama arkadaşlar ben ne anlatıyorum, siz bana ne soruyorsunuz? Resmen habercilik bitmiş yahu.
Efendim Mahur Hanım son durumu nedir peki?
Firuzan Hanım, Mahur Hanım.
Yine ne oldu?
Necati Bey gazetecilerle konuşuyor.
Ne?
Mahur sen nereye?
Ya gideyim ben konuşayım bari. Behiye sen de sıcak bir şeyler hazırlasana. Dünden beri oradalar, üşümüşlerdir.
Tamam.
Mahur Hanım iyi mi?
Arkadaşlar Mahur Hanım kötü olsa ben sizle burada sohbet ediyor olmam. Yine bir düşünürümüzden Mahur Hanım geliyor.
Mahur Türel geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam sakin. Biliyorum dünden beri buradasınız. O yüzden kısa da olsa bir açıklama yapmak istedim. Biz iyiyiz, evimizdeyiz. Soruşturmalar da zaten devam ediyor.
Mahur Hanım sizi kim kurtardı?
Sergi salonu neden hedef alındı?
Neden teröristler sizi hedef aldı Mahur Hanım?
Aslında bu konuda konuşmam şu anda çok doğru olmaz. Çünkü soruşturma devam ediyor ve sizden de anlayış bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Korumanız mı kurtardı peki sizi?
Korumanızın ismi neydi?
Anlayışla ilgili çok ünlü bir düşünürümüzün karşıdakini anlamak üzerine.
Kolay gelsin. Abicim tamam bak başımızda bir sürü dert var zaten. Babam gidelim diyor.
Gidelim mi? Nereye?
İsviçre'ye.
İsviçre mi? <laughs> Hayatta gitmem. Dünyanın en sıkıcı memleketi.
O nereden çıktı ya?
En sevdiğim filmden en sevdiğim sahneyi oynayacağım.
<laughs> Lütfen.
İtalya'da 30 yıl boyunca Borgia ailesi vardı. Yani savaş, yani yıkım, yani kıyım, yani cinayet. Ama Michelangelo, Leonardo ve Rönesans aynı dönemde var oldular. Oysa İsviçre'de kardeşlik, 500 yıllık demokrasi ve barış vardı. Ama onlar ne yaratabildiler? Sadece guguklu saat.
Sen nasıl bir delisin acaba ya?
Sadece guguklu saat. Guguk, guguk, guguk.
Sen de haklısın tabii.
Tamam sakin. Biliyorum dünden beri buradasınız. O yüzden kısa da olsa bir açıklama yapmak istedim. Biz iyiyiz, evimizdeyiz. Soruşturmalar da zaten devam ediyor.
Mahur Hanım sizi kim kurtardı?
Sergi salonu neden hedef alındı?
Neden teröristler sizi hedef aldı Mahur Hanım?
Aslında bu konuda konuşmam şu anda çok doğru olmaz. Çünkü soruşturma devam ediyor.
Çıkıyor musun?
Sizden de
Ha, çıkıyorum. Hilal'le buluşacağım. Alo.
Maraşlı.
Söyle itin soyu.
Ben yakında gidiyorum, haber vereyim dedim.
Nereye gidiyorsun ya? Ben postalayacaktım seni. Acelecisin.
Ben de onu diyecektim. Seninle olan hesabımı görmeden gitmem, merak etme.
Öyle mi? Konum atayım ister misin? Ya da şöyle yapalım, sen bana bir konum at, ben geleyim.
Ya.
Bu sefer öyle olmayacak. Ben çıkacağım karşına ansızın, hiç beklemediğin bir anda. Farkında bile olmayacaksın. Biraz bu korkuyla yaşa Maraşlı. Çok değil ama ha, az.
Bunu kaçan biri mi söylüyor? Bak gülüncüme gitti şimdi.
Bekle beni Maraşlı. Beni bekle.
Biz Azrail'le anlaşmamızı en başında yaptık Behram. Bizi korkutacak adam anasının karnından doğmadı. Hele senin gibi bir kansızdan korkacaksan boynum altında kalsın.
İyi dedim be komutanım.
Kaçacaklar. Anladılar, polis peşlerinde. Çember daraldı.
E ne yapacağız? Bırakacak mıyız?
Bırakmayacağız elbet. Ben bir Hilal'le konuşayım, haber edeceğim sana.
Tamam. Dur ben de geleyim seninle.
Nevzat gelme.
Tamam. Tamam siz gidin, ben gelmiyorum.
Sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum.
Mahur, bak burada kaldığımız her an tehlikedeyiz.
Mahur ne olur direnme. Hepimiz için fırsat bu. Neden her şeye yeniden başlamayalım ki?
Evet Mahur, her şey çok güzel olacak. Ya baksana burada başımız beladan kurtulmadı. Ayrıca ne olur Oğuz'u düşün.
Ya tamam. Tamam da benim arkadaşlarım burada, işim burada, her şeyim burada. Ben öyle her şeyi bırakıp gidemem.
Ama asıl önemlisi Maraşlı burada.
Abi.
Bırakmak istemediği işi gücü değil. Maraşlı yalan mı?
Evet yalan yok öyle bir şey.
Mahur?
Hayır canım, ne alakası var? Yok öyle bir şey.
Burada geleceğimiz söz konusu Mahur. Maraşlı daha mı önemli?
Ya ben öyle bir şey demedim.
Ben de dedin demedim zaten. Aklımdan geçeni söyledim.
Abi aklımdan geçenleri ben de söyleyebilirim değil mi?
Vallahi ben o kadar emin değilim.
Mahur'um. Yavrum. Güzel kızım. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ya hepimiz ya hiçbirimiz. Bu akşam iyice düşün taşın.
Tamam da niye şimdi benim üstüme yıkıyorsunuz bütün sorumluluğu?
Kimsenin kimseye bir şey yüklediği yok. Biz aileyiz, hepsi bu.
Mahur ne olur bizi yarı yolda bırakma.
Aziz, yeterince paramız var mı?
İsviçre bankalarında var.
Ama bize nakit lazım. Yarına kadar da çekemeyiz.
Ben de var.
Yok artık.
Nereden çıktı bunlar?
Adamlarla iş yaptık ya, oradan avans niyetine verdiler.
En az 2 milyon dolar var burada.
<laughs> Cici annemizin de gözleri maşallah para sayma makinesi gibi. Firuzan bir bakışta sahtesiyle gerçeğini ayırt edebiliyordun değil mi?
Aferin oğlum. Aferin sana. Bir uyuşturucu parası getirmediğin kalmıştı eve. Aferin.
Zorla verdiler baba.
Konuşma!
Aziz ne yapıyorsun?
Ya polis takip ettiyse bunları? Ya seri numaralarını aldıysa? Hiç düşünmedin değil mi?
Hayır.
Hayır. Toparlanın. Gidiyoruz.
Mahur?
O da gelecek. Başka yolu yok.